Evet. Avımızı sonlandırdık. Saat dört. Sabah sekizde bir güzel yağmur yedik. Yağmurdan sonra hava güzel açtı. Gayet güzel levreklerimiz.
Ee, fotoğraf mı çekeceksin?
Maşallah. Ah. Ferit kaptanımız. Eline sağlık.
Kaptanımız Ferit abimiz.
Strike Pro'lar iş yaptı. Gayet güzel. Maşallah. Bereket abi.
Gölge yapmayın.
En büyük turnayı da sen yakaladın. Seni tebrik ediyoruz buradan.
Abi teşekkür ederim.
Helal olsun.
Büyük e, levreyi de büyük ihtimalle ya sen ya Emre aldı.
Büyüğü Ufuk aldı en üsttekini.
Ufuk, Ufuk aldı değil mi?
Evet.
Ben onun bir altındakini aldım. Şöyle size bir güzel fotoğraf çekelim hatta.
Gayet güzel.
Bereket Bey yanına geçmek ister misiniz?
Balaban.
Gözüksün büyüklüğü. Şunları alalım şuradan.
Şöyle manzarası Balabanımızın.
Bereket abi şöyle geç de fotoğrafınızı çekeyim.
Ha, Emre abi sen çek bize atarsın.
Evet, fotoğraflar çekilecek.
Atarım.
Oturayım mı?
Biraz çömel. Ki büyüklükleri gözüksün.
Evet, Bereket abi.